işaret ediyor. E, dolayısıyla bu dakikadan sonra biz e, şunu göreceğiz.
Evet.
Eğer Trump kazanırsa ikinci dönem başkan olarak acaba establishment'la arasındaki e, ilişkide e, biraz daha radikalleşebilir mi? Yani biraz önce ne demiştik? Aslında establishment'tan çok da e, bağımsız hareket etmeden söylemleri farklıydı ama eylemleri orayla örtüştü demiştik. Ama e, ikinci dönem Trump olursa eğer e, nasıl olsa üçüncü dönem, e, gerçi Trump üçüncü dönem olsun seçilmek istiyorum diyor ama hani bu çok mümkün görünmüyor. E,
Şimdi tabii.
Seçmen var. Bunların sandığa yansıması günler sürecek ve bu oylar demokrat tandanslı oylar. Yani ben eğer demokrat seçmensem demokrat olduğumu e, e, bir şekilde kayıda geçirip bir e, posta e, şeyi alıyorum. Seçmen e, pusulası istiyorum.
Yani günler sonra, haftalar sonra belki de hatta farklı bir tabloyla karşı karşıya kalabiliriz diyorsunuz.
E, şöyle seçimlerin e, e, bu postayla erken kullanan oyların e, rakamlara yansıması günler sürecek diyorum. Hafta sonunu bulur. İlave
Yani New York beklenme, beklenen bir sonuç verdi açıkçası. E, demokratların yönünde kullandığı oyunu. Çok da sürpriz bir gelişme olmadı ama dediğim gibi e, bu posta yoluyla kullanılan oylar da açıklandığında, her şey daha da netleşmeye başlandığında sokaklarda e, daha farklı absürtler olacağını düşünüyorum.
Evet. Bir, bir ırkçılık havası var ama ben